Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin yeni yayın hayatına başlayan Piyasa dizisinin ikinci bölüm fotoğraf ve özetiyle karşınızdayız. Dizi sabırsızlıkla bekleniyor. Herkes dizinin e, ikinci bölümünde neler yaşanacağını merak ediyor. Kenan'ın Münevver'i yanlışlıkla öpmesi büyük bir krize dönüşür. Uzaktan çekilen bir fotoğrafın internete düşmesi ise Münevver'in memleketindeki kocası ve abisinin sabrını tüketir. Münevver ve Kenan üzerlerine yapışan dedikodudan kurtulabilmek için bir araya gelirler. Ahsen ve Şefik ikisi üzerinden geçmişleriyle hesaplaşmaya başlarken e, Kerima'nın korkuları tek tek gerçek olmaktadır. Beklenmedik bir haber Kenan için yıkıcı etki yaratırken Münevver kocası ile yüzleşmek zorunda kalır. Kenan yaşadıklarından kaçmak için yanlış yollara sapar. E, Adar ise Münevver'in namusunu sorgular. Kenan ince bir iple hayatı tutunmaya çalışırken Münevver başına geleceklerden habersiz bilinmeze doğru sürüklenmektedir. Tabii ki bunlar ve daha fazlası Kanal D'de olacak. Cumartesi akşamları herkes Kanal D ekranlarında Alp Navruz ve İlayda Alişan'ın performansını izleyecek. Herkes bu çiftin uyumunu çok beğendi ve sabırsızlıkla yeni bölümler bekleniyor. Bakalım ikinci bölüm reytingleri sıçrayacak mı ve yükselişinden haberdar olmak için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.